Bugün Güller ve Günahlar'da yer yerinden oynadı. Resmen ekran başında dedikodu yapmaktan dilimiz damağımız kurudu. İlk olarak şu Azra ve Ebru'nun o inanılmaz rol değişiminden bahsetmem lazım. Hani bir zamanlar Azra garsonluk yaparken Ebru ona eziyet ediyordu ya. İşte devran döndü. Azra, garsonluk yapan Ebru'nun karşısına geçip resmen "Zamanında sen bana neler yapmıştın, şimdi ben müşteriyim sen garsonsun" diyerek intikamını aldı. Ebru ise hala o burnu havada tavrıyla Cihan'la olan ilişkisini Azra'nın gözüne sokuyor. Hatta "Ben artık Cihan'ın karşısındaki kadınım, sen ise yere düşen çatalımı değiştirecek garsonsun" diyecek kadar ileri gidiyor. Bence bu Ebru, Cihan'ın nasıl bir felaket olduğunu anladığında çok geç olacak, Azra'nın uyarıları boşa değil. Ama Ebru'nun başına gelenler bununla da bitmedi. Hastane sahneleri tam bir dramdı. Babası Arif'in kalp spazmı geçirmesi yetmiyormuş gibi. Bir de üstüne o hastaneye gidip babasının yüzüne bakmaya çalışması tam bir yüzsüzlüktü. Arif adamcağız gözlerini açar açmaz Ebru'yu görünce "Git buradan, gözüm görmesin seni" diyerek onu resmen yanından kovdu. O sırada Berrak da boş durur mu? Hemen Zeynep'in yanına gidip "Bak, ailen Ebru ne yaparsa yapsın onu affediyor. Ama seni ilk hatanda sildiler" diyerek resmen ortalığı karıştırdı. Vallahi bu Berrak'ın fitne fücur halleri beni benden alıyor. Bence Zeynep'i aileye karşı iyice doldurup kendi safına çekmeye çalışıyor. Öte yandan Berrak'ın da başı fena halde dertte, resmen iki ateş arasında kaldı. Gece yarısı Nejat'ın sözcüsü tarafından önü kesilen Berrak, resmen bir tehdit yağmuruna tutuldu. Sözcü, Tibet'in intikam almak için onu kendisiyle evlenmeye zorladığını ve Nejat'ın bu işe karışmayacağını çok net bir şekilde yüzüne vurdu. Hatta Tibet'i daha fazla kışkırtma, yoksa daha sert yöntemler kullanılır diyerek resmen ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalışıyorlar. Zavallı Berrak, kızı İlkim evdeyken bu işleri halletmeye çalışıyor. Ama bence bu gizli saklı işler elinde sonunda patlayacak, benden söylemesi. Biraz da içimizi ısıtan anlara bakalım. Serhat ve Zeynep arasındaki o tatlı anlar neydi öyle? Serhat, Zeynep'in canı tatlı çekti diye koca restoranı gece yarısı açtırmış, şefe de bir aylık maaşını verip o meşhur çikolatalı sufleyi yaptırmış. Zeynep bir yandan "Ben sevdiğim şeyleri paylaşmam, kıskancım" diyerek Serhat'a tatlı sert çıkışlar yaparken, bir yandan da aralarındaki o çekim ekranı yakıp kavuruyordu. Bence bu ikili gerçekten birbirine aşık olmaya başladı ama Serhat'ın bu aşırı korumacı ve her şeyi satın alabileceğini düşünen tavırları ileride Zeynep'i biraz sıkabilir gibi geliyor bana. Ertesi sabah Serhat, kızı İlkim'in gönlünü almak için müthiş bir plan yaptı ve kartopu doğurdu. Gidip Tay'ı görelim diyerek onu at çiftliğine davet etti. İlkim her ne kadar babasına tavırlı olsa da atlara olan sevgisine yenik düşüp kabul etti. Hatta Serhat, Kader, Hayal ve Zeynep'i de yanlarına alıp tam bir aile saadeti yaşayacaklarını sanarak yola çıktılar. O anlarda tamam, her şey düzeliyor diye düşünürken aslında en büyük felaketin yolda olduğundan haberleri bile yoktu. Ve işte o şok edici final. Tibet ve silahlı adamları yolda Serhat'ın arabasını kesti, resmen katliam yapmaya geldiler. Tibet, Berrak'a izlettiği canlı yayında, "Ya benimle evlenirsin ya da çocuklarının ve Serhat'ın ölümünü izlersin" diyerek iğrenç bir şantaj yaptı. Berrak ağlayarak evlenmeyi kabul ederken, Serhat kızlarını korumak için tek başına arabadan indi. Ama asıl bomba şuydu. Zeynep arabadan elinde silahla inip "İndirin o silahları" diye bağırdı ya. İşte o an bittim. Bence Zeynep o tetiği çekecek ve bu hamle Serhat ile aralarındaki ilişkiyi ya tamamen bitirecek ya da kopmaz bir bağ dönüştürecek. Sizce Zeynep ateş edecek mi? Yorumlarda buluşalım.